Tamam. Teşekkür ederim.
Konfeksiyondan geldi. Akıyor, buyurun.
Buyurun İsmail Bey. Beyazıt Sönmez'e ulaş.
Hala mizah mı var?
Beyazıt Sönmez.
Hala şakalar var ya.
Evet, buyurun.
Evet. Akıyor sen de İsmail.
Evet, güzel bir akşam. Neler söylemek istersiniz de başlayalım Gonca Hanım.
Vallahi evet, güzel bir organizasyonda, benim çok yoğun olduğum günlerde ee, ama yetiştim sonunda. Sunuculuk merakımı da <laughs> giderdiğim böyle çok tatlı bir organizasyon oldu.
İlk sunuculuğunuz.
Ee, Bursa, hayır yani daha önceden de yapıyorum ama çok değil yani, ben hani sete giderim, gelirim, yazarım falan, böyle ekstrem günlerde özellikle memleketlim olan iş insanlarının <laughs> özel günlerinde çıkıp sunuculuk yapmayı da bayılırım. Çünkü e, Emin Bey de Bursa'da olduğu için, böyle Bursa sporlu olduğu için ben de Bursa sporluyum. Ve keyifli bir akşam oldu. İçeride Embi Orkestrası falan. İşte röportajımı e, Allah için bitirince gidip içeride şarkılara eşlik edip zıplayacağım.
Biz sizi Beş... Biz sizi Beşiktaşlı biliyorduk.
Hı?
Biz sizi Beşiktaşlı biliyorduk. Bursa Sporluyum dediniz ya.
Hayır, ben Bursa sporluyum ya. Hatta hangi kim hangi sevgilime, kime, kime yalan söylemişim ne?
Ben, ben öyle hatırlıyorum.
Kimin gözüne girmek için yapmışım öyle bir şey yok.
<laughs> Küpeleriniz çok güzel bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Kıyafetle de uyumlu. Nasıl hazırlandınız bu gece?
Özlem Süer hazırladı bu geceye. Küpelerimi ve takılarımı ben uydurdum. Artık çok daha gitgide böyle sade biri olmaya çalışıyorum. Bugün de apar topar bir makyajla çıktım ama sana çok teşekkür ederim röportaj öncesindeki <laughs> falsolarımı temizlettirdiğin için. Gerek maydanoz, gerek ruj izleri ha.
Onun dışında iki bin yirmi iki geride bırakıyoruz. Nasıl geçti sizin için biraz değerlendirebilir miyiz?
iki bin yirmi iki benim için tabii ki iki bin yirmiden e, çok daha güzel geçti. Niye bunu söylüyorum? Hem iki bin yirmi bir yılında iki bin yirminin sonu işte çektiğimiz bu e, Sıcak Kafa dizisinin e, dijital platformdaki gösterimi gerçekleşti.
Evet.
E, ve iyi bir dijital platform. Yani bütün şehire oyuncularının resimlerini giydiren, projesini anlatan, insanların pandemi sonrası sinemaya vesaire tiyatroya küstüğü, çekindiği belki de bir zaman diliminde e, markaların ve kurumların bu şekilde insanları çekmeye, sosyallikle barıştırmaya çabalaması e, çok motive edici bir şey. iki bin yirmi üçte bu hastalık denilen meseleleri geride bırakmak istiyorum. Sizin de benim de hepimizin aileleri e, ciddi atlatan da oldu, atlatamayan da oldu ve hakikaten çok bunaldım bu mevzudan duygusal olarak. Hepimizin motivasyonu düştü, iş gücümüz azaldı. Yani motive olamadığımız için sosyalleşmek istemiyoruz, sokağa çıkamıyoruz falan. Bütün bu yıkıcı şeylerden sonra bu yaz oturup işte bir film yazdık.
Hı hı.
Bugün siz de buradayken e, haberiniz oldu. İşte fragmanımız çıktı. on Şubat'ta vizyona girecek Cenazemize hoş geldiniz. Benim hayalim gerçekleşti. Erkan Can'la karı koca oynadım. Hayatta daha ne isterim ki falan diye sevinerek geziyorum. Güzel bir ekip e, ve çok heyecanlıyım tabii ki ilk yazdığım iş.
Fatih Aksoy'un e, iki bin yirmi üç yılı için bana verdiği en güzel hediye oldu galiba. Sen senaryo yazabilirsin, yürü <laughs> falan gibi böyle beni ittirmesi bu konuda. O yüzden motivasyonuma diyecek bir şey yok. Nazar değmesin diyelim, tahtalara vuralım. Hepimiz için de öyle olmasını isteyelim. Ama gerçekten önce sağlık sanırım. Kafamıza vurula vurula bunu öğrendik diye düşünüyorum.
Devamı gelecek mi peki? Yazmaya devam ediyor musunuz?
Devam geliyor, evet, yazıyorum. Yani filmin değil başka bir proje ama e, yazıyorum. Geliyorum bakalım Şubat'ta film çıkınca. Tabii ki dijital platform değil, önce sinemayı tercih ettik. Çünkü ben sinemaya film yazmaya özenerek yetiştirdim kendimi. Böyle gidiyor.
Eyvah geldir.
Ne oldu?
iki bin yirmi üç için tek sağlık mı dilediniz? Biraz önce konuşmada tek sağlıktan bahsettik ama başka bir isteğiniz yok mu iki bin yirmi üç için?
iki bin yirmi üçte iyi yok yani, evimin, ailemin, hayvanlarımın sağlığını istiyorum. Gerisi geliyor çünkü ya. Yani böyle insan düşe kalka her şeyi deneyimliyor, görüyor, tecrübe ediyor yani.
Evet, İnci Sözlüğün sahibi de buradaymış. Emin Bey.
Emin Bey, sizden rica edelim.
Emin Bey'le de bir soru sorar mısınız?
Bursaspor konuşuyorduk az önce.
on beşinci.
Yaşasın timsahlar diyorduk ama.
Ben bu kadar Bursaspor'u sevdiğinizi bilmiyordum ama. Gerçekten bilmiyordum.
Gerçekten mi?
Yani şu an daha çok saygı duydum. Daha çok sevdim sizi. Gerçekten.
Vay be. Yani biz Bursaspor maçtan sonra bütün insanlar çıkar Darmüsat Caddesi'nden dönerler. Biz de böyle şş, ıslıklarla onlara eşlik ederiz falan gibi bir coşkumuz vardı yani.
Evet. Süper ya. Bunu öğrenmem çok iyi oldu.
Hayırlı olsun diyelim on beşinci yıl. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler. Gayet güzel. Çok mutluyuz. Genel misafirlerimiz şahane. Gonca Hanım sağ olsun zaten olağanüstü yönetiyor süreci. Biz mutluyuz, çok mutluyuz yani.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Ağzınıza sağlık.
Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bizler de alabilir miyiz?